Yapmayacağım şey, gidişat üzerinden.
Doğaçlama konuşalım.
Bir önceki bölüm seninle ilgiliydi ya.
Yok yok.
Ha, gidişat üzerinden
Ha, peki. Çok hoş Benim
Üç, iki, bir.
Kayıt. Evet, bugün pandemik muhabbete kolejinden bağlanıyoruz. Ee, konuğumuz derneğimizin başkanı Necdet Akdaş.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Biz hoş bulduk.
Hoş buldum.
Yok.
Hatta biz hoş geldik belki de.
Kolejin bi- bizim
<laughs>
Evet, biz
evimiz.
Kolejin senin evin.
hoş bulduk gibi değil mi?
Siz de hoş geldiniz, ben de hoş geldim. Çok teşekkür ederim böyle bir akşam için. Beni burada ağırlama nezaketinde bulundunuz.
Biz teşekkür ederiz. Vallahi hiç teklifimizi ikiletmeden hemen hazırım dedin.
<laughs> Çok benim için bir onur. Buyurun.
Ya biz bir süredir biliyorsun bu pandemik muhabbeti korobushkalar olarak yürütüyoruz.
Evet.
Ee, kendimize bir eğlence yarattık aslında bir <laughs> anlamda. Ee, bir yandan da hani böyle bir aramızda çok fazla işte farklı meslekler, hobiler vesaire var. Onları bir hani kendi içimizde tekrar değerlendirelim istedik. Ama bu birlikteliğin nedeni de tamamen derneğimiz tabii ki.
Evet.
Evet.
Yani hani onun için dernekle ilgili de biraz konuşmazsak e, haksızlık olurdu.
Eksik.
Tabii her şey hakkında konuşalım.
Aynen. Ama biz önce bir senden başlayalım ya. Yani Necdet Başkan kim?
Evet.
Nasıl bir kolejliydi? Nasıl bir kolejlilikten bugüne baş, dernek başkanlığına evrildi bu iş falan?
Başlayalım.
Bize bir anlat hele.
Şimdi aslında ben de e, sizlerle pandemiyle başladım bu yayın meselesine. Biliyorsunuz uzun zamandır canlı yayınlar yapıyorum. Büyük bir keyifle
Evet, izliyoruz.
Takip ediyoruz ya.
Instagram'da.
Evet, çok keyifli.
E, yazın bir ara verdik. İnşallah yakın bir zamanda böyle havuz başında canlı yayınlara tekrar devam edeceğiz. Sağ olun tekrar bu akşam beni e, burada ağırladığınız için. Hep beraber olduğumuz için diyelim. E, ben bin dokuz yüz yetmiş dört Ankara doğumluyum. bin dokuz yüz doksan birde Ankara Koleji mezunuyum. E, çok ciddi diyeyim, böyle yoğun kolejde olan bir aileden geliyorum. Böyle dört nesile kadar dayanan bir e, kolejliliğimiz var.
Oo.
E, ve e, babam da sağ olsun kolejin çeşitli yerlerinde çeşitli görevler alan e, gerçekten tanınan bir sima, isim. Biz e, kolejin içine doğduk, kolejde büyüdük ve kolejde yaşamaya devam ediyoruz.
Harika.
Çok e, keyifli anılarımız var, keyifli hikayelerimiz var Ankara Koleji ile ilgili.
Teşekkür ederiz.
Ve her zaman kendimizi e, borçlu hissettik Ankara Koleji'ne. Bize böyle güzel bir hayat hazırlayıp sunduğu için. Şimdi de bir nebze de olsa borcumuzu ödemeye çalışıyoruz.
Harika.
Ee, dediğim gibi Ankara Koleji mezunuyum. E, ondan sonra daha sonra işte Mithat'la beraber ODTÜ'de okuduk. Ben metalurji mühendisi oldum. Kendisi makine mühendisi oldu. Ee, işte aile şirketimiz olan demir çelik işine yöneldik. Ee, yıllardır da dökümcülük yapıyorum. bin dokuz yüz doksan sekizden beri. yirmi iki senedir e, sanayinin içinde yoğrulup duruyorum.
Son altı yedi senedir de Ankara Koleji için çalışıyorum bir de fahri olarak bu dökümcülüğün yanında.
Yanında.
Yani
Hatta biraz daha fazla çalışıyorsun gibi de geliyor. Her gün buradasın değil mi?
Evet, çok görüyoruz.
Evet, çok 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 seviyorum.
tabii burada şöyle bir şey de var. Yani biz e, Necdet Başkanım'la ta ortaokuldan beri hani e, otuz seneye aşkın bir senedir e, bir, bir dostluğumuz, kardeşimiz var.
Tabii orta bir, orta birden beri.
Birlikte büyüdük. Şimdi kolejin bize kattığı e, şey hani kendi ailelerimizle beraber hani bir kolej ailesi de olduğu için hani bunun en güzel örneklerinden bir tanesi belki de. E, işte birlikte aynı takımda basket oynadık. E, aynı bahçelerde koştuk.
Oo.
E, hani geriye doğru dönüp baktığınızda hani bir sürü bir sürü sayılmayacak kadar çok hatıra var. Şimdi o hatıralara yenilerini işte e, destekleyerek, koleji daha, e, TED Ankara Koleji'ni daha da ileriye götürmeye çalışarak e, bir şeyler yapmaya, yenilerini eklemeye çalışıyoruz.
Ekliyoruz. Evet.
O yüzden e, hani Necdet Başkan'ın bence e, Mezunlar Derneği konusunda son dönemdeki çok zorlu bir dönemdi.
Çok.
Aynen.
E, çok hani keyifli e, ve başarılı
Sağ olun.
Ama çok çok toparlayıcı oldu.
katkıları oldu. Aynen.
Ee, şu dönemde hakikaten bizim için e, yuva da oldu burası. E, e, bunlara değineceğiz ama e,
Sağ olun. Evet. Buyurun.
Evet Mithat'cığım, sende kalmıştık az evvel. Devam edelim.
Evet. E, doksan bir e, TED Ankara Koleji mezunuyum ben de Necdet Başkanım'la beraber. E, da sonrasında ODTÜ Makine, çok uzun yıllardır da bilişim ve savunma sanayinde e, görev yapıyorum. E, ama hani herkesten biraz daha farklı olarak farklı bir hobim var. E, yirmi seneye aşkın bir süredir Aikido ile uğraştığım için e, biraz daha hani değişik algılanıyor bu. Genelde tartışmaya kimse girmiyor o yüzden.
bir şey söyleyeceğim. Sen nerede çalışıyorum dedin yirmi senedir?
E,
Kolejinde Aikido dersleri veriyor aslında.
Ha, ondan önce bir şey daha bir...
bilişim ve savunma
Savunma sanayi.
Bak savunma bak filan.
sanayi.
Oradan evirmiş çevirmiş yan dal yapmış.
Yani işte bize yanlış anlattılar.
Yani.
Biz olayı biraz yanlış anladık galiba ama yani bu da güzel, keyifli yani. Hani apayrı bir şey yani o da.
Peki şey sormak istiyorum. Yani hani bu kolej camiası, işte dernek başkanlığı, bu bir şey mi?
Buyurun.
Ee, nasıl söyleyeyim? Bir yandan da bir statü veriyor mu?
Statüyü en baştan Ankara Koleji mezun olmak veriyor zaten.
Veriyor.
Bunu sen de gayet iyi bilirsin benim gibi. Ee, yani hizmet etmek güzel. Hizmet etmek çok keyifli bir şey Ankara Koleji'ne, mezunlara. Bunun yanında e, takdir edilmek çok çok daha güzel. Ki e, çok şükür e, bu kısa dönemde çok takdir edildik. Çok güzel övgüler aldık.
Evet.
Bu gerçekten çok memnun ediyor beni. Yani bu statü müdür değil midir tartışılır. Statü olarak görmüyorum ama e, Ankara Koleji Mezun Derneği üyesi olmak, mezun olmak zaten bir statü başlı başına.
Buraya hizmet edip bir de e, takdir edilmek çok bence çok paha biçilemez bir duygu ve his
O bambaşka bir keyif diyorsun değil mi? Evet.
Biz çok beraber başladık başkanım.
gerçekten.
Sizin başkanlığa seçilmenizle birlikte iki tane, o bu bir tane açmayı pandeminin engellediği büyük sahne sanatları merkezi açamadı.
Evet. Açamadık maalesef.
Ama gene biz küçük bir açılış yapmıştık sizin de desteğinizle.
Evet. Belki de son, son şeyimizdi. Son etkinliğimizdi.
Sonra da e, yani hep sizle şey yaptık.
Kapandık.
Evet, kapandı pandemi deyip ama e,
Ya o sahne aslında bir Ajda Pekkan konseriyle asıl açılışını yapacaktı ama çok büyük bir...
evet evet
Açılacaktı. Bir de çok da keyifli bize bir öncelik vermişlerdi. Çok ciddi bir kontenjan vermişlerdi mezunlarımıza. dört yüz elli kişilik bir kontenjan
Evet, evet.
çok
vermişlerdi.
Çok
heveslenmiştik.
Evet.
heyecanlanmıştık. Biz de Ajda'yı sahnede seyredecektim yani.
Onu da yani muhteşem olacaktı ama
Yani pandemiye üzülmekten çok o konsere gidemediğime üzüldüm sanıyorum ben.
ya çok üzülmeye gerek yok. Olacak. Hepsini yapacağız. Daha güzelini de yapacağız. Yani emin olun yapacağız. Çok güzel bir sahnemiz var.
Yok, yapıp yapmamaktan şey değil yani hani inşallah
Çok da
Ajda.
yani hani
Ajda kalırsa.
Ajda net kalır.
e, Ajda Hanım sesiyle,
Hayır, ben kalır mıyım?
Yok, Ay Ajda
fiziğiyle.
Kalır değil mi?
bence kalır ya.
Ajda Pekkan kalır. Ajda Pekkan'la açarız.
Onda sorun yok bence.
Başkasına devam ettiririz. İnşallah güzel günler bizi bekliyor. Biz beraber olduğumuz sürece bunun gibi geceleri çok yaparız. Sürekli yaparız. İnşallah uzun süre böyle beraber ağız tadıyla keyifli günler, akşamlar geçirebiliriz.
Geçirebiliriz.
İnşallah.
Ya Mithat sinir bozucu bir arkadaş değil miydi ortaokuldayken falan?
Hiçbir zaman değildi.
Hadi ya.
Gerçi bize, bize mi sinir?
Her zaman benim destekçim, her zaman benim yanımdaydı. Her zaman bana yardımcıydı. Çok seviyordum kendisini zamanında.
Vay anasını.
Sonradan bozuldu.
Buradan da gol yiyor.
Mesela ben
Artık
<laughs>
şöyle söyleyeyim, koroda sus dediğim üç beş kişi varsa üç beşin içindedir.
artık <laughs> zaman.
Orada olsa ona yetiyor, ona selfie çekiyor, ona bırbır yapıyor, oradan ona bir laf söylüyor, hiç konuşmayanı konuşturuyor.
Evet, evet.
Ben de Mithat'ı hep
Herkese yetiştiriyor yani.
Eşeğim ben.
en uslulardan zannediyordum.
Uslu mu?
Sorun orada zaten.
Ciddi söylüyorum bak.
Herkes öyle mazlum
Öyle zannediyor.
İlk defa
zannediyor, değil.
Aa.
ben öyle
Peki Necdet?
Ah Mithat'cığım ah.
tanıdım.
Necdet'in
Mithat
Bunların, bunların hepsi
çocukluğu...
Sen bu hale düşecek adam mıydın?
fotomontaj.
Sen şimdi de Necdet Başkan'ın çocukluğunu
<laughs> Bu, bunlar
Sırf hep bunu...
anlat bakalım. O nasıldı?
Evet.
Süper.
Ee, yani anlatabileceklerim var.
Örnek çocuk. Çok örnek bir insandım. Seninle güzel yolda yürümek bile, olmayacak düşlerin peşinden koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile. İçimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile.
Bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Her şey seninle güzel, duyduğum bu ses bile. Yalnız içtiğim su değil, aldığım nefes bile. Her şey seninle güzel, bu yağmur bu kar bile. Yüzümdeki gözyaşının izleri onlar bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Tek bir gün yeter bana.
Her şey sizinle güzel.